Şimdi biz bu kadar dünyayı geziyoruz. kırk beş gündür mü elli gündür mü ne evden uzaktayız. Bak bu son bölüm, evimize dönüyoruz. Nereye geldik Sezer kardeşim? Aman ha, kaçırmayalım burayı, çok güzel, gel. Heyecanlıyım. Dünya turumun Karayipler ayağının eve dönüş kısmındayız. Sizlere iyi seyirler, bize de harika bir Jamaika gezisi olsun.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sunar.
Şuradaki dağların arkasında, tepenin arkasında Jamaika'nın en ünlü barı var.
Çok uzak ha?
Uzak. Bir on beş dakika falan Rick's Cafe diye. Bir oraya gidelim. Oranın denizi çok daha güzel. Böyle uçurumdan falan atlıyorsun. Daha eğlenceli, atraksiyonlu.
Atlayacaksın mı?
He?
Atlayacaksın mı? En son Meksika'da atlamadın yalnız.
Atlayacağım tabii ki. Meksika'da korkmuştum. Orası orası bayağı yüksekti.
Hile yaptın, ben atladım.
<laughs> Biraz daha böyle atlamalı zıplamalı bir yere gidelim. Hadi.
Hadi gidelim.
Gezimiz Aura Sebilon su arıtma cihazının desteğiyle başlıyor. Bak şimdi biz dünyada size gittiğimiz her yeri gösterirken turizm potansiyeli olan yerleri tabii ki söylüyoruz ama hep şunu da kahırlanıyoruz. Olmamış abi, becerememişler diyoruz değil mi? Jamaika'da da bunu çok hissettik. Ama bu mekan beni çok şaşırttı. Yani beklentilerimi çok düşük tutmaya başlamıştım ama dünya standartlarında bir tesis yapmışlar. Mekanın adı şu, Rick's Cafe, hatta ellinci yılını kutluyor. Böyle tertemiz pırıl pırıl bir tesis. Şurada çok güzel bir havuzu var. Şurada uçurumdan aşağıya atlayabiliyorsun. Burada akşamüstüleri sunset party oluyor. Ve çok basit, çok güzel dizayn etmişler. Ve çok da güzel bir tabiatın içine iyi yerleştirmişler. O yüzden bizim işte görmek istediğimiz yerler daha çok böyleydi. Şimdi akşama kadar burada biraz takılalım diyoruz. Biraz tatil keyfi yapalım. Sezer atlıyor. Dur atlıyor, vallahi atlıyor, bir dakika. Nasıl atlayacak acaba? Şurada ne güzel atladı be. Ben serinledim, hissettim resmen onu. Ben deneyeceğim ya. Dur bakalım atlayabilecek miyim? Korkacak değiliz ya. En kötü suya düşüyorsun nasılsa. Ama adamın dediği, dediği çok mantıklı bir şey vardı. Kolu kırılanlar oluyormuş dengesiz atladığı için, çok yüksek çünkü. Mesela aynı adam şimdi karşıdaki dağlara çıktı, oradan atlayacak. Bak yabancılar buradan atlıyor. Adamlar dağa tırmanıyorlar. Şuna bak. Şimdi yine on metre civarına çıktı. Oradan aşağıya atlayacak. Hadi Jonathan. I'm recording. Go ahead. Hadi Jonathan, yaparsın be koçum.
Ben de hep böyle atlamak istemişimdir ama zor, kolay değil. O takla atacak. O aynı spor müsabakalarındaki gibi değil mi? Adamın hareketleri falan bak, konsantre oluyor. Tam ucunda bekledi. Evet, Jamaika'dan Niyazi, bravo. Canım çekti, ben de atlamaya gidiyorum. Jamaika'ya kadar gelmişken bunu yapalım. beş dakika yalnız bıraktım. Network'ü kurmuş yine.
Uh, you gonna stay in Negril?
Kamera arkasını görüyorsunuz.
Not Kingston, not Montego Bay. You know what? It's perfect.
Adam sosyallikten ölecek ya. Bu saatten sonra benim canımı hiçbir şey sıkamaz. Harika bir ıstakoz söyledik, böyle kırk dolar. Sezer çok sevmiyor, gitti et söyledi. Bu da kırk dolar. Çok pahalı fiyat anlamında düşünürseniz. Kaç? kırk beş mi hatta? Ama burası dedik ya pahalı bir ülke. Biz artık buna alışmaya başladık. Ben de böyle deniz mahsullerini çok seviyorum. Biliyorsunuz hep anlatıyorum da. O yüzden ıstakozu görünce heyecanlandım. Baksana.
Çalayım mı?
Çal bakayım. Oo. Bak içinden böyle et çıkıyor. Aslında yediğimiz şey bunun eti, bu kısmı. Türkiye'de çok pahalı. Buralarda orta halli. Eti her yerde yiyorsun. Çocukken de hep sürekli ıstakozla büyüdüğümüz için
Harbiden öyle değil mi ama?
öyle. Benim babam denizciydi, balıkçıydı. O yüzden biz hep çocukken kalamar, karides falan yiyorduk. Ama sonra Türkiye'de bir şey oldu. Denizde balık kalmadı. Bulamıyorsun yani, her şey çiftlik balığına döndü ne yazık ki. Hani ıstakozmuş, karidesmiş hayal ama buralarda çok bol. Her yerde bulabiliyorsun. O yüzden gelmişken böyle şeyler yemek daha değerli. Günün en güzel anı. Bütün her şeyi unuttuk. Yemekle harika bir manzaranın da tadını çıkararak günün keyfini çıkarıyoruz. Afiyet olsun. Yemeğimizi yedik. Çok keyifli bir yemekti. Burası tıklım tıklım oldu. İnsanlar buraya güneşi batırmaya geliyorlarmış. Bakın. Böyle bir kalabalık ve parti başladı. Şimdi en aşağı kısma indik bakalım. Şuradan atlayarak sıralı hepsini deneyeceğiz. Nasıl olacak ben de merak ediyorum. Heyecanlıyım. Çok deniz çok güzel görünüyor gerçekten de.
Sen sular. Bayağı pırıl pırıl.
Yani şu ana kadar Jamaika'daki en iyi denizi burada görmüş olabiliriz. Kıyafetleri falan buraya koyuyoruz.
Ne olur ne olmaz.
Ne olur ne olmaz.
Tipler enteresan tipler.
Yukarıya bırakmayalım. Hadi kardeşim.
Kardeşim atlayalım mı?
Uçuşa hazırız. Başlayabiliriz. Şuradan atlayacağız. Bakar mısın ne kadar güzel. Hadi Sezer.
Kız dedi ki taklama atacaksın dedi.
Heh. Ha, takla atacağız.
Yani hani be- bebeğim dedim ben normali nasıl atlayalım?
Bilmiyor ki biz çivileme zor atlıyoruz. Çivileme.
Atlayalım mı? Üç deyince.
O zaman Jamaika'ya hoş geldiniz mi?
Böyle dik atlayacağız evet. Asker gibi.
Bir. Adama bak.
One, two, three.
Çok güzeldi.
Awesome.
Var ya.
Thank you.
Çok keyifli ve şu an cos etti resmen.
Kızım video çekmesi ne kadar tatlı ya.
Evet, çok kibar insanlar değil mi?
Az önce onları çektik mesela. Ne kadar arkadaşlar. Ya. Bir daha.
Hadi bir daha atlayalım, hadi gel. <laughs> Hazır mısın?
Hazırım. Her zaman abi.
Gibi değil, yüksek yalnız.
Dikkat et de. Ya hat. Hey. Yaparsın. Aslansın. Woo! Oh. Çok iyiydi. Çok iyiydi.
Bir sonraki hedefim orası. Ama inşallah bunu yapabilirim. Bu ülkede yemek çok güzeldi şu an. Ben deniz mahsulünü çok seviyorum. O kısmı geçtik. En çok zorlanılan kısım kahve. Yani burası kahve diyarı diyorlar. Harika kahveleri var diyorlar. Ama doğru düzgün bir tane kahve bulamıyorsun. Starbucks, Starbucks var da yani o her yerde var zaten ama hep turistik yerlerde. Yoldan geçerken şöyle bir hani road trip yaparsın, bir yolculuk yaparsın. Aa ne güzel kafe varmış deyip oturursun ya. Heh, Jamaika'da bu yok işte. Mesela şöyle bir İtalyan kafe diye bir yer bulduk. Girip soracağım. Hello. Good afternoon, good you. Do you have coffee? We want to drink coffee, please. Evet, sayınlar düğün salonuna hoş geldiniz. <laughs> Bu akşam düğünümüz var arkadaşlar, bekliyoruz.
Sen alalım lütfen.
Yalnız şıkmış burası beklediğimizden ha. Kahve bulduk. Burada kahve içeceğiz şimdi. Durun, anlatacağım bir şey var, bir dakika. Bizde boş muhabbet bitmez, gelin. Çabuk oturun. Çek çekirdekleri, çekirdekleri anlatacağım bir durum var. Şimdi biz bu kadar dünyayı geziyoruz. Değil mi? Gel Sezer kardeşim. Tamam, kırk beş gündür mü elli gündür mü ne evden uzaktayız. Bak anamı özledim, evimi özledim, düşün yani. Özlüyorsun kardeşim, yaşlanmışız. Yani yaşlanmaktan kastım o değil. Eskiyorsun, yıpranıyorsun. Hiç video çekmiyor olsak bir sene gezerim.
Ben de gezerim. Hiç de şikayet etmem hiçbir şeyden.
Ama şunu tutup size anlatmaya çalışmak ki biz bunun işimiz bu. Bunu yapmak zorundayız. Bu şekilde geçiniyoruz. Bu şekilde <laughs> gezebiliyoruz.
Tabii.
Çok zor. O yüzden mental yorgunluk yaratıyor. Kendi yolumuza bakalım. Güzel örnek olalım. Hayattan öğrendiklerimizi ders çıkartalım kısmına gelelim. Evcezimizi özledik. Sezer'in de evi var. Fethiye'de benim de evim var. kırk beş gün sonra artık bu son bölüm.
Döneceğiz.
Evimize dönüyoruz. Memleketimize ciğer yiyeceğiz. Kokoreç yiyeceğiz.
Köfte yiyeceğiz.
Köfte yiyeceğiz. <laughs> Ekmek banacak sulu yemek yiyeceğiz. Çok güzel günler geçirdik. Bundan sonraki kıta değişecek. Sizler o bölümü izleyeceksiniz Allah izin verirse. Belki yeni bir ülke olur. Belki daha önce gittiğim ama kapsamlı videolarını yapmadığımız yer olabilir. Plan yapmadık. Dinlenip bir durmak istiyoruz. Yani ben ayağımı uzatıp sizin şu an yaptığınız gibi elimde kumanda bir şey ya.
Ben de YouTuber'ları izlemek istiyorum mesela.
<laughs> Ben de yani
Ben de izlemek istiyorum. Bazen görmek istiyorum. Ne yapıyor insanlar merak ediyorum yani.
<laughs> diğer tarafta olmak istiyorsun değil mi yani?
Evet.
Yani çeken değil de izleyen tarafta.
İzle, maçı televizyondan izlemek istiyorum. Maçı işte küçük bir ekrandan ya da telefondan V P N zorunluluğuyla izlemek istemiyorum falan.
Ya mesela yemek yerken şey bir şey izlerken uygulamadan lahmacun sipariş vermek istiyorum. Yanına ayran söylemek istiyorum.
Evet abi.
Mesela özlüyorsun bunları. Ha elindeyken de hiçbir kıymeti yok ama.
Ya.
Her gün söyleniyorsun.
Bir ay sonra diyoruz ki ulan sıkıldık hadi yola.
Yanlış mı yaptık acaba?
Dengesi yok bunun ya.
O yüzden benim geçen sene hatırlarsanız Bali'deyken Sezer'in de şahit olduğu bir bunalımlı yılım vardı. Bir sene sürdü. Psikiyatristler, psikologlar hepsine gittim. Çare etmedi. Sonra dediler ki <laughs> Sezer
Sonra Sezer Yılmaz geldi. Dedi ki kardeşim kaç para dedim. Bedava.
ve eğleneceğiz, gezeceğiz. Şaka maka hani dengeyi kaçırmıştım. Mesela şu an daha dengeli yaşamayı öğreniyoruz. İkimiz için de geçerli bu.
Tabii ki.
İkimiz yolda birbirimize çok sinirleniyoruz. Siz bizim hep iyi yanımızı görüyorsunuz.
<laughs>
Arka tarafta var ya ne küfürler ne laflar.
Ya birbirimize inanılmaz bir saygısızlık yapmıyoruz ama günün sonunda ortak noktada buluşamadığımız çok şey olabiliyor.
Tabii.
Çünkü iki farklı karakteriz ama günün sonunda birbirimize değer verip saygı gösterdiğimiz için de ortak yolu bulabiliyoruz. Bir de aynı mesleği yapmak da çok zor arkadaşlar bu sektörde.
Evet.
Düşünün ki Deniz burada video çekerken ben de arkada video çekiyorum.
Çok zor.
Deniz başka yerde çekiyor, benim de çekmem lazım. Ama işte o dengeyi tutturabiliyoruz. Birbirimizin hırslarından işte yenik düşüp birbirimize kötü söz söyleme gereksinimi duymuyoruz. Hırsları bir tarafa bırakıp egolardan uzak durup tamamen böyle o anı yaşayıp keyif almak için uğraşıyoruz.
Ego oluyor.
Zaten fark ettiyseniz iki tane farklı gezginin bir arada bu kadar uzun gezdiğini ben görmedim ya.
Yok ya, ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Yıllardır bu işteyim, bilmiyorum. Çok.
Hadi kız erkek gezer çift olurlar da bizim gibi zor yani.
Evet.
Söylemesin.
Şimdi bunu niye söyledim? Özlüyorsun e, ve bunu bugün artık ikimiz de çok hissettik, yorulduk. O yüzden bundan sonraki bölümde bambaşka bir kıta izleyeceksiniz. Tabii şimdi kahvemizi içeceğiz, gün batımını izlemeye gideceğiz. Yine ülkeye dair bir genel yorumumuzu yaparız ama biz de insanız sonuçta. Yani elimizde bir tripod, sadece kamerayla bir hayat yaşamıyoruz. Duygularımızdan uzaklaşıyoruz, planlardan, aileden.
Tabii.
Bu insanı birazcık etkiliyor ve insan evini özlüyor her şeye rağmen. O yüzden ama bak hastalıktır ama <laughs> öğrendiğim de bir şey var abi. Benim bu yaşta mesela otuz beşe gelince öğrendiğim bir şey var. E, yolda olmak harika bir şey. Bunu sizlere aktarabilmek bence bizim çok büyük bir şansımız. Çok emek de veriyoruz. Ama anlayana. Yani sizler bizi gerçek anlamda fikirlerimize değer verdiğiniz için takip ediyorsunuz. Biz şaklabanlık yapmıyoruz. Biz gösteriş yapmıyoruz. Biz kışkırtma <laughs> yapmıyoruz.
Küfür etmiyoruz birbirimize.
Küfür etmiyoruz. Bizi fikirlerimizden ve dünyayı anlamak için takip ediyorsunuz ve bu çok kıymetli bir şey. O yüzden bu gezilerimizde öğrendiğimiz benim şahsi olarak en büyük şey kanka empati yapmak, insanların gerçekten bir şekilde uyuşturulduğunu artık anlamam. Kimisini uyuşturucuyla, kimini dinle, kimini parayla, kimini mesela Amerika'yı da şeyle uyutmuşlar. Amerika dünyanın en iyisi deyip hiçbir şey araştırmıyor, hiçbir şey bilmiyorlar.
Amerikalılar gördüğüm en cahil insanlar.
Çok cahiller, inanamazsınız.
Evet.
Mesela Kanadalılar öyle değil. Almanlar dünyanın en akıllı toplumlarından.
Evet.
Hani bunları niye anlatıyoruz? Biz dünyayı gören kısmız çünkü arkadaşlar. O yüzden sizlere de bu yolculukta bu fedakarlıklarımız ve işimizle beraber rehber olabiliyorsak ne mutlu.
Ne mutlu.
Bugünkü hani amacımız birazcık bu aslında videolarda da.
Hello.
Is it normal milk or with uh, coffee?
He said just Americano. I said coffee with milk.
Yeah, I said
Please, if you don't mind. Canlı canlı yanlış kahve getirdik.
canlı şahit oluyorsunuz arkadaşlar. Thank you so much.
Dinlemiyorlar çünkü anlamıyorlar ve yargılamayı bıraktım.
Evet. Mesela ben de bıraktım. O yüzden yenisini istiyorum. Hiç bana surat yaparsa da ben sana böyle söylemiştim diyorum. Mesela az önce tip vermedim. Zaten içinde olan bir tip vardı yüzde on. Tip ekstra verilmediği için surat yaptı kadın. Verirken kağıdı yüzüme bile bakmadı. Abi Amerika, Amerika işte bu sömürü İngilizler, bu sömürü milleti böyle değiştirmiş.
İnanamazsın değil mi?
Biz hala çok iyi durumdayız. Bak söylüyorum size. Sizler biraz, bizler
Ama biz hala anasını satayım o Amerikalıyı Türkiye'ye getiremiyoruz.
getiremezsin. Niye getiremiyorsun? Hadi düşün. Hadi üç tane sebep say kardeşim.
Siyaset ve bizi Ürdün gibi şey gibi pardon Lübnan sanıyorlar mesela.
Güvensiz düşünüyorlar.
Güvensiz düşünüyor.
Hello.
Hi guys, I'm Tash. So I work.
Ah, we don't use.
No, we are fine. We don't smoke.
We don't use. No, we don't smoke.
We don't smoke. Thank you anyways for offering.
Thanks so much.
Evening.
Thank you.
Bak mesela şimdi nargile içeceğiz ne yapacaksınız diyor. <laughs> Bir şey içeceksiniz.
Kızın saçları da çok. Neyse konumuz şu. Amerika'ya niye, Amerikalılar niye bize gelmiyor da işte ya da gelenler neden kalifiyeli olmuyor?
Ya da Türkiye'ye gelen ni- turist niye zengin değil?
Şey değil. Çünkü abi birincisi ucuz kalite veriyoruz.
Ha.
Yani ucuz kaliteden kastım şu. Gidilen yerlerde hem o kankam hem de işte geldiklerindeki hizmet kalitesi bence çok çok iyi değil.
Paket turlar falan mı?
Aslında çok iyi hizmet verebilecek noktalarımız var, restoranlarımız.
Kazıklama kısmından dolayı mı?
O bir de çalışan kesimin kalitesizliği.
Eğitimsizliği.
Mesela burada da aynısını görüyoruz.
Ha.
Biz buradaki kalitesizliği gördüğümüz için bir daha gelir misin?
Gelmem.
Bali'ye gider misin?
Bin kere giderim.
Tayland'a gider misin?
Bin kere giderim.
Neden? Çünkü hizmet ve güvence var.
Evet.
Abi bizde o kalmıyor işte yavaş yavaş o bitiyor.
Türkiye'de TripAdvisor'daki ilk uyarılardan bir tanesi Türkiye'ye indiğinizde dikkat edin, taksiciler kazıklar yazıyordu biliyor musunuz?
Al işte bitti abi, bitti.
Mesela en basiti.
En basiti ya. Her şeyin başı ulaşım. Ulaşımı iyi yapamazsan zaten devamı gelmez.
Şu adamları Türkiye'ye getirsek bak sayı olarak altmış milyon yetmiş milyon değil. Vallahi on milyonu gelsin yeter.
Yeter canım.
Çok pis para harcıyorlar.
Amerikalı ya.
Hiçbir şey bilmiyorlar. Her şeye şaşırıyorlar.
Hiçbir şey bilmiyorum.
Avrupa zengin mengin değil. Norveç, İsveç, Finlandiya'yı ayrı tutuyorum.
Yok lan onlar gariban ya.
Vallahi Avrupa gariban geliyor bana artık ya.
Vallahi ya, Avrupa gariban ya. Amerika, Kanada'nın yanında hiçbir şey onlar.
Değil mi?
Tabii canım.
Yani bir Avrupalıyla konuşuyorsun üç bin dolar euro para alıyor. Amerikalı geliyor sekiz bin dolar on bin dolar alıyorum diyor adam.
Tabii.
Yani tura verdim diyor bir hafta diyor dört bin dolar mesela. Umurunda değil adamın, kazanıyor çünkü. O yüzden bizim tek derdimiz çocuklarınıza anlatın. Bu bir bayrak yarışı. Biz bu kadar öğrendik. Siz daha iyisini öğrenin, daha iyisini yapın. Bana anam babam bu kadar anlattı, teşvik edebildi.
Tabii canım.
Benim çocuğum belki ya da senin çocuğun inşallah bildiğimiz kadarıyla yok da. Bir sonrakini taşımak için bir bayrak yarışı bu. O yüzden gerçekten gezince şeyi anlıyor insan. O biz kandırılıyormuşuz ya diyorsun. Dünya bu kadar değilmiş diyorsun yani.
Hep diyorum ya. Keşke bilmeseydim diyorum bazen. Valla bazen bilince daha dert olur. Thank you so much. Appreciate it.
O yüzden hani bizim Sezer'le en çok bu gezilerde tartıştığımız şey bir yemekten keyif almıyoruz.
Nasıl para? Yeah, I'm okay.
Oo, çok iyi kahve. Bak böyle kabulleneceksin.
Çok iyi, daha, daha iyisi ya.
Kabullenme evresine geçmediğin sürece hayatta mutlu olamıyorsun. Kötü servis var, kabulleneceksin.
Evet.
Kötü bir çevrede sana yaklaşımı var. Kabulleneceksin, yoluna bakmaya devam edeceksin. Şu anda siyasi liderlerin başı problemde mi? Kabulleneceksin. elli yıl önce de böyleydi. Sen kendi önüne bakacaksın. Sen kendi önüne bakmadığın sürece toplumu değiştiremiyorsun.
Çünkü Aziz Sancar'ın mı Nobel ödülü alan bir sözü vardı, öyle hatırlıyorum. Yani Türkiye'deki diyor olaylar o kadar yoğun ki insanların düşünmeye vakti kalmıyor diyor. Yani ben benim canım durduk yere sıkılıyor mesela.
Kalmıyor. Doğru söylüyor. Sıkıldı.
Ben işime odaklanamıyorum.
Sabah
Biz bunu niye konuşuyoruz ya da niye sürekli tartışma kavga içerisindeyiz? Niye mesela iki artı iki dört iken niye birisi beş ya da diğeri üç diye inat ediyor? Yani kabullenmiyor. Fanatizmden dolayı işte.
ego, fanatizm, koltuk sevdası.
Ama inan dü- dünyayı gezseler bizi izleyen insanlar empati yapmayı öğrendikçe birbirine karşı saygıyı daha iyi, yani dinle başlar, bakış açısıyla başlar ya.
Tabii. Tabii. Zaten ben sana söyleyeyim. Senin kitlen benim kitlem bence bizim o empatiyi çok rahat yapabilen kitledir. Ben başka kitleleri görüyorum. Çok kötü haldeler.
Evet.
Yani inanılmaz çirkin yorumlar falan da geliyor. O yüzden biz şanslıyız da. Bundan teşekkür ederiz herkese.
Evet.
Çok güzel yorumlar da atıyorsunuz. Bazılarınız işte bazen kadın gördünüz mü ekstradan mesela sapkınca şeyler yazılabiliyor ama onlar çok aza düştü. Denizde hiç yok zaten. Ben de biraz daha fazla eski videolarda. Ama teşekkür ederiz çünkü olumlu mesajlar atıyorsunuz. O mesajlar sayesinde de biz şu an mesela burada rahatça sohbet edebiliyoruz. Çünkü birilerinin bizi izlediğini iyi biliyoruz. Ya takdir ettiğini ya da işte gerçekten değer verdiğini iyi bildiğimiz için biz de bu konuda sizlere teşekkür etmeyi borç biliyoruz.
Ya zaten dünyayı gezen insanların ortak özelliği nedir biliyor musunuz? Benim bak hiç şaşmadı bu zamana kadar kanka. Ya Mustafa Kemal Atatürk'tür. Yani dünyayı gezen insan o hani Mustafa Kemal'in o devrimciliğini ya abi nasıl yaptın diye şaşırırsın ya.
Biliyorum.
Ya adam günümüzde cehennemde yanmayan şey satıyorlar ya, örnek veriyorum.
<laughs>
Bunu alıyor günümüzde. Ya yüz sene önce sen insanlara demokrasiyi, insan haklarını, seçme seçilme hakkını nasıl anlattın, nasıl ikna ettin o toplumu?
Seçme seçilmeyi kadına veren ilk. Valla tebrik ederim ya gerçekten.
Yani o yüzden gezdikçe mesela benim hayran olduğum şey bu. Bilim, ilim, vizyon ve o kültürü bizim gibi aslında inanın bana biz çok şanslıymışız bu konuda, farkında değilmişiz. Dünyayı gezdikçe anlıyorsunuz bunu. Ucundan dönmüşüz direğin tabiri caizse.
Evet.
Gezenlerin hepsi de aynı şeyi söyler. Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerini doğru anlamda, doğru şekilde Türkiye'de kullansaydık oturmuştu sistem.
Kullan. Şu an şu an ne Amerika vardı ne başka bir yer vardı abi. Finlandiya'nın eğitim sistemini sen Türkiye'de konuşuyor olabilirdin.
Evet.
Adamı anlayabilseydik. Yani o sabra teşekkür ederiz Atatürk'e de ya.
Ya
Düşünsene yani sabır abi, her gün uyanıyorsun.
vallahi sabır işi ya.
Dert bin tane sorun işte. Önce ülkeyi kurtarıyor. Sonra kurtardıktan sonra devrimlere başlıyor.
Babacım ben bir hafta burada iki tane video çektim diye isyan ediyorum. Adamın halini düşün.
Feda, fedakarlık, vatan sevgisi.
Vatan sevgisi başka bir şey.
O yüzden düşünebiliyor musun? Biz şu an Jamaika'dayız ve bunu düşünerek bu videoyu yapıyoruz. İnsanca yaşamak, insanca yaşamanız, insanca yaşatmak için aslında var olmak istiyoruz. İçimizi dökelim dedik. En azından bundan sonra eve döneceğimizi de biliyorsunuz yani.
İyi yaptın ama ya. Bence de. Güzel bir video oldu. Umarım sizler de beğendiniz.
Yani bu hiç bu arada spontane olan bir şey. İçimizden ne geldiyse konuştuk.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada hani beğeni almak için söylemiyorum ama en, en çok beğeni alacak video bu olacak.
Ya beğen hiçbir zaman umurumuzda değil.
Rekor kıracak bu beğeni. Neden diye sö- neden diye söylüyorum?
İster beğensinler.
Çünkü buradaki samimiyeti hissedecek o insanlar.
Ya biz bir de şey insanlar değiliz ya. Ben artık herhalde çok gezip görüp öğrendikçe, yani bir şeylere doydukça öyle içimizi döktük. Varsa sizin de yorumunuz yazın.
Yazın abi.
Kahvemizi içip güneşi batırmaya gideceğiz.
Evet, batıralım şu güneşi de bugün. Güzel bir gün batımıyla son videomuzu da çekiyoruz Jamaika'dan.
Yani.
Sonra yeni görevlerle beraber.
Sonra başka yere Allah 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 diyerek yine çantalarla.
Abi şu çantayı kaldırıyoruz.
<laughs> Çanta işi yok, başka yok.
Çantayı kaldırıyoruz. Abi biz fark ettik ki bizim belimiz olmuyor artık.
Belim ağrıyor ya.
Yani bitmiş. Bir de o ekipman taşıdığımız için daha da zorlaşıyor. Bir tane güzel bir bavul alacağız. O ucuz market var ya çektiğim.
Miami'de çekmiştim altmış beş dolara say.
Orası çok güzel abi. altmış beş dolar onu çözeceğiz. Bundan sonra tıkır tıkır tekerleklerimizle.
Öyle yani.
Hadi.
Neyse şimdi sen de çayını doldur. Gün batımı izlemeye gidiyoruz. Hadi gelin. Nereye geldik Sezer kardeşim? Aman ha, kaçırmayalım burayı. Çok güzel. Gel. Gel Allah aşkına gel. Böyle bir plajdasın. Güneş batıyor. Karayipler'desin. Manitanla şurada sallanıyorsun falan. Neyse geç o kısmı. Vay Sezer. Burası da çok güzelmiş lan.
Oğlum dümdüz var ya, bir yuvarlak gözüküyor arkamda.
Öyle mi? Bak burası da Bloody Bay diye geçiyor. Burada da resortler var, restoranlar var, kamp alanları var vesaire. Bak ileriye doğru gidiyor. Belki yürürüz birazdan. Çok güzelmiş. Buranın da çarşaf gibi denizi var ama biz gündüz zaten en güzel yerinde yüzdük. Aslında bunun arkasında Bobby Key diye bir ada var. Ama oraya gidemedik çünkü sabah gösterdim teknede yer yoktu. Online rezervasyonla gidiliyormuş. Yer bulamadık. Olsun dedik, günü böyle geçirelim. Şunu yaşamak bile Jamaika'dan ayrılırken çok güzel olacak.
Çok güzel. Anlam kazandı.
Vallahi öyle ya. Daha güzeli sizin olsun. Hadi iyi seyirler. Gün batımını izleyeceğiz.
Ve dünya turumun Karayipler ayağının kırk beş gün sonra artık eve dönüş kısmındayız. Şu anda Miami'ye geri döndüm. Jamaika'dan arabayı bir şekilde full sigortalı olduğu için teslim ettik. Ekstra para almadılar. Sonra uçağa bindik. Küba ve Bahamalar üstünden Miami'ye ulaştık. Yine çok güzel manzaralar bize eşlik etti. Hem yolculuk güzeldi hem gördüğümüz manzaralar. Bu zamana kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu da beğenip yorumlarınızı eksik etmeyin. Artık eve dönüyorum. Muhtemelen Instagram bir hayalin peşinde hesabında takip edenler zaten şu anda yeni kıtamı ve nerede olduğumu biliyorlardır. Bu videoların yayınlanması, kurgulanması, eve döndüğümüzde biraz dinlenmemiz hepsi bir zaman alıyor. Sizler kırk beş günde belki on beş bölüm izlediniz ama bizim için belki daha fazlasını içeren anılar vardı bu yolculukta, her zaman olduğu gibi. Çok yorulduk. Gerçekten gezmesi zor destinasyonlardı, pahalı destinasyonlardı. Ama Türkiye'de en azından Türkçe içerik anlamında gittiğim bu yüz sekizinci ülkeye kadar sizlere hepsini aktardığımı düşünüyorum. Belize, Dominik Cumhuriyeti, Meksika, Jamaika gibi yeni ülkeleri, Bahama gibi yeni ülkeleri listeme eklemiş oldum. İnşallah bundan sonra da yüz dokuz, yüz on diyerek dünyada gitmeyi planladığım yüz doksan yedi ülkenin rehberlerini sizlerle paylaşırım. Ama artık benim de dinlenmeye ihtiyacım var. Türkiye'ye, Fethiye'ye döneceğim. Biraz dinleneceğim. Kesin dayanamam. Birkaç haftadan sonra sıkılmaya başlarım ben. Kendimi tanıyorum. O yüzden
Duruyorsun kardeşim. Bak yanımızda Zeynep de var. Senin Zeynep çıkar ya.
<laughs> çıkabilir mi Zeynep ama? Ha?
Çıkar ya, çıktı.
Merhaba.
Zeynep de bizi takip ediyormuş. Miami'de denk geldik.
Evet, bayılıyorum.
Anı, anısı kalsın sana da.
Evet, teşekkür ederim.
Tam dünya turundan dönerken böyle dünyayı gezen bir sürü Türk arkadaşlarımızla da denk geliyoruz. O da içeriklerimizi izliyormuş ama like atmıyormuş.
Çok güzel bir şey.
Canı sağ olsun, olsun.
Like atıyorum, yorum atmıyorum.
<laughs> Like yorum.
Siz Zeynep gibi olmayın
<chuckles>
<laughs> Siz...
arkadaşlar. Zeyneplerden lazım değil bize falan diyorsun.
Canınız sağ olsun ama gerçekten her şeye rağmen çok keyifliydi. Artık yorulduk. Biz de evcezimize gidelim, dinlenelim. Bundan sonra artık dünyanın acaba hangi kıtasında yolculuğumuz devam edecek? Karayipler gezimiz bitti. Bir sonraki kıtada görüşmek üzere. Miami'den selamlar. Bay bay.
Hoşçakalın.
Baybay.
Türkiye'nin lider su arıtma markası Aura Sebilon Unique sundu.